Selam millet. Kiev'in sürprizlerle dolu olduğunu bilmeyen bir tek ben miydim acaba? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Ukrayna'nın başkenti Kiev, gizli hazinelerle dolu. Öncelikle Doğu Avrupa'nın en eski şehirlerinden biri olduğunu ve tarihinin 5. yüzyıla kadar uzandığını biliyor muydunuz? Çoğu ülkeden daha eski yani. Şimdi sıra ilginç bir bilgi de, Kiev'de tamamen sarımsağa adanmış bir restoran var. Evet, sarımsaklı dondurma bile var. Denemeye cesaret eder miydiniz? Tarih meraklıları buraya kulak verin. Şehir, dünyanın en derin metro istasyonuna sahip, Arsenalna. Yerden tam 105,5 metre derinlikte. Yukarı çıkmak için iki yürüyen merdiven kullanmanız gerekiyor. Son olarak Anavatan Anıtı'nı hiç duydunuz mu? Bu devasa heykel, özgürlük heykelinden bile daha uzun. Tarihe devasa bir saygı duruşu diyebiliriz. Yani bir daha seyahat etmeyi düşündüğünüzde, Kiev'in göründüğünden çok daha fazlası olduğunu unutmayın. Keşifleriniz bol olsun.